Selam dostlar, Heavy T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir oyunun ilk bakışıyla karşınızdayız. PlayStation Plus Ekim iki bin yirmi ikide ücretsiz olarak, e, verilen Hot Wheels Unleashed oyununun ilk bakışını gerçekleştiriyoruz. Aslında bu oyunumuzun ilk bakışını, yani bir, e, ön incelemesini, e, daha önceki videomuzda yapmıştık. Onu da sağ üstte koyuyorum. Oradan bir, e, bu oyuna dair incelememizi izleyebilirsiniz. Şimdi bu oyunumuzun bir ilk bakışını gerçekleştirelim. Birkaç yarış yapalım, oyunun dinamiklerini öğrenelim falan filan. Umarım, e, bu videomuz size yararlı olacaktır. Yani bu oyunu oynamak isteyen arkadaşlara bir fikir sunacaktır. Başlayalım bakalım. Direkt bizi oyuna başlattı. Daha iyi oldu, boşver. <laughs> Zaten oyunumuzun tam ilk bakışına yönelik bir videoydu. İyi de oldu. Hemen oyuna dalalım bakalım. Arabamız şekil. Hmm. R iki ile gideceğiz. Bir options'tan bir şey yok değil mi? Bas bas bas. Bu arada grafikleri gayet sağlam. Dur lan, ne oluyor? Ne yapacağız? Ha, boost yapacağız değil mi? Bas boost'u. Bas. Bas boost'u. Ne yapacağız? Yolun dışına çıktım. Sürprizler var diyor. Örümcek ağlarına dikkat et. Ne yapıyorsun lan elektrikli elektrikli? Ay seni.
Busla busla. Tamam. Evet. Keşfedeceklerini keşfettin. Hadi bakayım, iyi eğlenceler diyor. Buslandılar. Düz yola geçeyim de. Bas. Çekil lan. Hop. Hadi bu yarışı kazanmalıyız. Hadi. Lan ne oluyordur? Gerek yok. Respawn yap diyordu da. Hay örümcekler seni. Herkes yakalandı. üç lap var. Bas. Final lap. Hadi oğlum. Checkpoint. Beni geçti. Çabuk lan. Hay. Bas. Hep aynı hatayı yapıyorum ya. Hay seni, hay seni. Son anda gittik bak. Lan sonuncu olacağız ya. Son anda. Bas bas bas. Hadi oğlum. Son anda geçemedik. Neyse. Dördüncü olduk. Yapacak bir şey yok.
İlk oyuna göre gene iyiydik yani. Bir kutu daha aldık. E, zaten bu oyunun e, inceleme videosunda bunu size anlatmıştım. Yani toplamda bir yirmi yirmi beş saatlik bir oyun oynasanız tüm e, arabaları açabilirsiniz aslında. Ready, set, go. Bir bilardo salonundayız. <laughs> Bilardo salonunda araba sürme keyfi yaşayacağız bakalım. Zaten oyuncak arabalarla oynuyoruz gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Bas, bas. Bunun boost'u daha bir değişik ha. Çekil bakayım. Lan. Demek neymiş ona değmeyecekmişiz. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? <laughs> Bak gene değdim ona. Aa! Çok acemilik yaptım valla. Gerçi ilk defa oynuyorum. Normalde. Boostlara da yakalanamıyorum. Biri gitti. Yoldan iyice kaydım. Uç. Yavaş yavaş. Çok hızlı gidiyor yalnız. Final lap. Hay seni hay. Ay Allah'ım tam güzel gidecektim ya. Allah kahretsin. Of. Tam birinci olacaktım. Final turunda gittik.
Ya sonuncu oldum, ben bu haritayı bir de oynarım. Böyle olmaz. <laughs> Sonunculuk da o kadar da değil yani. Restart, restart. Neyse, en azından yolu öğrendik. Hadi bakalım. Bunlar direkt hızlanıyor yalnız. Ben öyle kolay kolay hızlanamıyorum. Bir de onları çarpmamam lazım. Hadi lan. Şu ayı bayağı sakat. Son anda çarptım o şerefsiz barikata. Şu öndeki ayı bayağı iyi ya. Yani ayı araba. <laughs> Bas bas bas. Geç. Şu an çok iyi gidiyorum ha. Ya nereye vurdu? Allah kahretsin seni ya. Tam güzel gidiyordun derken mal gibi bir yere çarptım. Bu oyun şu ikisinin arasında arada geçecek. Bu ikimizin, şu öndeki ve ben. Gene çarptım. Hay seni, hay seni. Neyse, ikinci olacağız herhalde. O, o e, hata yaparsa ben de yapmazsa yapmadı tabii ki. Neyse, ikinci de iyidir ya. Güzel.
İşte gördüğünüz gibi böyle böyle bu tüm turların hepsini açacağız. Bak burada bir sürü tur var. Haritada görebildiğiniz bir sürü. Bak otuz coin aldım mesela. Bir tane blind box aldım. Bir tane de basement e, özelleştirme aldım. Hmm, burada da diğer işler var baksana. Yapacağımız iş tabii çok burada. Tabii hepsini birinci olmamız lazım. Bak boss race'ler varmış burada. Bir ton iş var daha ya. Gördüğünüz gibi. Evet dostlar, gördüğünüz gibi bu oyunumuz bu şekilde. Hani e, bu, bu video bir ilk bakış olsun. Eğer bu oyunumuzda tam sürüm yani e, tüm işte hikayelerle, tüm haritalarla oynamamızı istiyorsanız eğer lütfen e, aşağıda e, sağ alt e, sağ alt diyorum ya. <laughs> Aşağıda yorumlarda lütfen yazın arkadaşlar. Umarım bölümümüzü beğenmişsinizdir. E, eğer beğendiyseniz de bir kere beğen butonuna tıklamayı ve Heavy T V kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın.
Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy T V kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.